Gecelerin köpeği kızan kızdı. Kızdı. Deniz güzeli kızdı. Sinirlendi. Sinirlendi çocuk. Bak bak. Tipe bak. Çirkin. Ne oldu oğlum? Neye kızdın sen? Neye kızdın? Neye kızdın sen? Çok güzeli. Gel buraya. Aa, sinirlendi bir şey. Niye kızdı acaba? Ne oldu oğlum?
Bu mu kırık? Ha, neresi kırık? Ha?
Arkadaş da geliyor. Ha, arkadaşın da geldi. Sinirlendiniz. Arkadaşın geldi. Niye kızdın? Arkadaşın da geldi. Ona mı kızdın? Kime kızdın sen? Bak arkadaşın da geldi. Koca oğlan. Bak sinirlendi onu. Ha, rahatsız etme arkadaşını. Sinirli o. Asabi bugün. Asabi kız o. Bak bak bunu uzaktan nasıl bakıyor. Aa. Aa. Komik bunlar be. Bakışa bak. Birbirlerine bakışmalarına bak. Kurban olurum yaratana size. Ne oldu arkadaşınla? Bakışıyor musunuz? Ha. Sevgi güzeli. Ne oldu? Bakışıyor musun? Ay yok annem yok. Bir şeye kızdım. Ay, kızdınız kızdınız. Biliyorum kızdın. Haklısın. Haklısın. Kim kızdırdı sana? Haklısın sen. Sen de haklısın. Şu masum yüzlere bak. Koca melekler seni. Sahil güzelleri. Yok yok. Öldürürüm öldürürüm. Gebertirim onları. Sen merak etme. Siz merak etmeyin. Size kimse bir şey yapamaz. Aslan parçalarısınız. Deniz güzelisiniz siz. Gecelerin güzeli aslan parçaları bu.